Nasıl pıt pıt gezdiler geldiler.
Sessiz oluyoruz. Yavru kedi geldi burada. Aa, camdan bakıyor. Bak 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 bak. Vay terbiyesiz, anasını geçecek bu.
Erkek o bence zaten.
Sürüne sürüne gidiyor. Bak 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 nasıl bakıyor. Bak bak bak. Bak. Allah'ım. Kardeşlerin nerede senin? Abla torunun geldi. Heh, heh, nasıl atlayacaksın? Allah gidiyor. Miyav diyor. Heh, hadi çık. Ha, bak. <laughs> Ya çok tatlı böyle ama bunlar da bizim mi olacak şimdi? Ay.
Anasını tanıştırma günü.
Ne yapacağını bilemiyor. Deli divane gibi.
Evet. Er, kesin erkek o var ya, yaramaz bir şey çıkıyor yani ortaya bence. Çok yaramaz torunun.
Miyav diyor. Atladı gitti.